Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor. Birçok kaynakta Türk olarak gösterilen İskitlerin en bilinen hükümdarı Alp Ertunga'dır. Alp Ertunga, Türk hükümdar soyunun atası kabul edilmiş ve bütün Türk halklarının tarihi destanlarında kahramanlığın sembolü olmuş bir karakterdir.
Kaşgarlı Mahmud, bütün Türk halklarının hükümdarlarının Efrasyab yani Alp Ertunga soyundan geldiğini, Efrasyab soyundan olmayanlara Hakan veya Han denilemeyeceğini söyler. Üstelik başta Karahanlılar olmak üzere Koçu Uygur Devleti ve Selçuklu hükümdarlarının kendilerinin Efrasyab soyundan olduğunu iddia ettikleri yerli ve yabancı birinci el kaynaklardaki bilgilerden de anlaşılır. Bütün bu bilgiler Alp Ertunga'nın belli bir Türk boyunun değil, aksine birçok Türk boylarının ortak kahramanlık simgesi haline dönüştüğünü gösterir. Sakalara ait olan Alp Ertunga destanı, Türk kültür tarihindeki en önemli destanlardan biridir.
Bunun içinde en önemlileri Alp Er Tunga destanı diye geçmektedir. Ve orada bir ağıt karşımıza çıkar. O ağıtta ölen bir hükümdara duyulan sevgiyi ve sevginin dışındaki bir bağlılığı da bize göstermektedir. Bir kahramanlık destanı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Alp Ertunga'nın ölümü konusunda söylenmiş Sagun'un yani Ağıd'ın bir bölümü Kaşgarlı Mahmud tarafından da yazıya geçirilmiştir. Alp Ertunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Feleğin töresi bu. Bunda çok nedenler var. Atsa dünyaya okun, dağlar başı kesilir. Erler kurt gibi hıçkırdı. Yaka bağır yırtıp durdu. Acı ağıtlar çığırdı. Yaş akar gözler kurur.